Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte bir Zooba kutu açılım videosuna devam ediyoruz arkadaşlar. Ama ama maalesef kötü bir haberim var. Bugün al, a, Zooba altın kasa, zümrüt kasa gibi bir kasamız yok. Karakter çıkartabileceğimiz bir kasamız yok. Yani karakter çıkmayacak ama öge çıkma şansı var. Ögelerimizden yani ögelerden en çok istatistiğe bir gireyim. Şöyle. Ah, karakterler. Nasıl? Öge. Ögelerden yani şöyle böyle molotof bombası falan. En çok yani buradan ee, mutlu ikramı istiyorum. En çok buradan mutlu ikramı istiyorum. Umarım yani mutlu ikram çıkar. Şöyle vampir dişimiz her zaman olsun. Ee, ben aslında bunu daha iyi bence. Tamam, adrenalin yenisi daha iyi. Yani umarım mutlu ikram çıkar. Etkinliklerimiz varmış burada. Hemen toplayalım. elli tane. Bir altı yüz tane yapabilir miyiz? Tüh. Şans kalmadı. altı yüz tane yapamayacağız. Ah be. Tüh. Doğru düzgün yani kutuda gelmiyor. Mecburen böyle şeyler yapıyoruz arkadaşlar. Umarım mutlu ikram çıkar ve ilk olarak küçük kutularımızı açalım ve bak çıktı. Yani ganimet kor diyelim. Yani hep Nix'e verse güzel olur. Bruce. Tamam. altmış üç jeton. İlk olarak toplu ödülden başlasak. Aslında en önce şu kutularımızı bir açalım. Umarım yine çok para gerek. Dük. Güzel. Dük'ü de basabileceğiz. Yani biraz daha biriksin ve üç yüz altmış dokuz jeton. Güzel, ganimet koru diyelim. Sonda bu kasamıza dokunuyoruz. Biraz bir zıplamasını bekleyelim. İşte o sırada arkadaşlar on like istiyorum arkadaşlar bu video için ve abonelerimiz az, izlenmelerimiz az. Umarım yani çok izlenme arttırabiliriz bu videolarda ve like'larımız da artsın. on like'da yeni video gelecek arkadaşlar. üç dört gün sonra yine gelir büyük ihtimalle yeni videomuz. Ve yine Bruce'a verdi. Yani şöyle Nix Nix'e verse güzel olur. Evet, bir dakika. Nix ve Larry. Nix ve Larry'e verse güzel olurdu ama bir türlü vermedi. Arkadaşlar biz de o zaman hemen şu ödüllerimizi toplayalım. Yeni öğeyi en son açacağız. İlk başta Nix'ten bin yüz kupadaki ödülünü bir alalım. İstatistiğe bastım. Hemen bir dakika şöyle. Kupamız da artmaya başladı iyice. Hemen bir kupamıza bir bakalım. Şöyle sekiz bin olsak on bin. Bir dakika. Oo. Romeo. O karakterin adını unuttum ama yeni karakterler de yani iyi gibi. Ama bayağı bir yeni karakter gelse çok iyi olacak. Çünkü yani yeni karakter vermediği için, yani oyun yeni karakter eklemediği için, karakter de az olduğu için yani karakter vermiyor oyun. Dediğim gibi arkadaşlar, oyun yeni karakter vermediği için, ay pardon, oyun yeni karakter getirmediği için karakter çıkartamıyoruz. O yüzden bizi de zorluyor. Benim yani toplam yedi tane karakterim var. Karakter vermiyor oyun. Zorluk çekiyorum artık. Yani hepsi en az dokuz yüz kupa. Yani umarım artık oyun yeni karakter getirir. Bastım. Umarım yeni öge verir. bin iki yüz dokuz jeton. Güzel. Yeni öge. Hayır ya. Ganimeti koru diyoruz. Eğer yani mutlu ikram çıkmazsa ganimeti değiştireceğiz. Ee, hemen. Böyle. Aa. Hadi. Hayır. iki yüz. Sadece. Sadece iki yüz etkinlik bileti. Arkadaşlar sadece iki yüz etkinlik bileti gerek. Hemen biraz bir zıplasın şöyle. Umarım mutlu ikram gelir. Bir de arkadaşlar söylemeyi unuttum. Bildirimlerinizi açarsanız ilk önce videolarımızdan siz haberdar olursunuz. Ve bastım. Güzel.
Yani bin yüz seksen sekiz jeton da iyidir. Doktor önlüğü verdi Pepper'a. Bruce'da sabah kahvesi yükseltildi. Güzel. Doktor önlüğü de iyidir. Ama mecburen değiştirmeye basıyorum. Aslında doktor önlüğü iyi gibi arkadaşlar ama bir sonrakini değiştiririz. Yani güzel bir şey çıkmazsa ve bastım. Hayır, bunda şnorkel. Değiştiriyorum. Değiştirdik. Hayır ya, öncekinden daha kötü. Umarım yani yeni öge verir. Arkadaşlar, bu son, son şansımız. Kutsal sandalyesi bastı ya. Fiş. Nix yani iyidir. Neyse arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Herkes kendine iyi baksın ve bay bay.